Şimdi sizlere çok değişik bir Excel özelliği göstereceğim. Diyelim ki elimizde şirket içi eğitimleri bitirmiş ve çeşitli farklı sertifikalar almış insanların mail listesi var. Siz de bunlara bu sertifikayı almaya hak kazandınız şeklinde bir mail atmak istiyorsunuz. Her birine ayrı ayrı mail atmak yerine A tipi sertifika alanlara bir mail, B tipi sertifika alanlara başka bir mail oluşturup bunları toplu halde atmak için mail adreslerini birleştirmek lazım. Excel'in bu harika özelliğiyle bu işi çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Şimdi ilgili hücreye gidip şu formülü yazıyoruz. Eşittir diyoruz. Metin birleştir. Bunu yazdıktan sonra sınırlayıcımızı belirlemek. Tırnak içinde noktalı virgül ve bir boşluk bırakıyoruz. Tekrar tırnağı kapatıyoruz. Bir daha noktalı virgül koyup boş hücreleri yok sayması için doğru giriyoruz. Tekrar noktalı virgül koyuyoruz. Burada artık bir mantıksal sınama yapmamız lazım. Bunun için eğer formülü kullanacağız. Eğer şu hücre eşittir, bu sertifika tiplerinin bulunduğu aralığı işaretliyoruz. Eğer bu aralıktakilere eşitse o zaman noktalı virgül koyuyoruz. Bu mantıksal ifade doğruysa neyi koyacak? Şu e-postaları koyacak. Tekrar noktalı virgül koyuyoruz. Yanlışsa o zaman boş bırakacağız. Çift tırnak veriyoruz. Parantezleri kapatıyoruz. Okeylediğimizde bakın e-postaları bir hücrenin içerisinde birleştirdi. Bunu aşağı kadar çektiğimiz zaman hangi tip sertifikadan kimlerin aldığı liste olarak ortaya çıktı. Şimdi bu birleştirilmiş posta listesini kopyaladıktan sonra Outlook'umuzu açıp yeni bir e-posta oluşturup kime kısmına bunu yapıştırdığımız takdirde gördüğünüz gibi bütün e-postaları ayrı ayrı yapıştırdı. Aralarına noktalı virgül ve bir adet boşluk bıraktığımız için birden fazla kişiye mail atma imkanı verdi bize.